Pil ve elektroliz olaylarını çok iyi anlayabilmek için arkadaşlar metallerdeki aktiflik konusunu iyi bilmek gerekiyor. Metallerde aktiflik denildiği zaman elektron verme, daha kolay elektron verebilme anlaşılmalıdır. Bir metal elektron vererek iyon haline geçer, çözeltiye dahil olur, bileşik oluşturur arkadaşlar. Yani oyunda kalır. Pasif olan ise arkadaşlar iyonluktan, bileşikten gaz veya katı olarak çıkar, çözeltiden ayrılır arkadaşlar. Metallerde aktiflik denildiği zaman periyodik cetvelde sola doğru aktiflik artar arkadaşlar. Hidrojenden daha aktif olan metallerimiz bunlar. Bunlara hidrojenin solundaki metallerimize aktif metal diyoruz. Hidrojenin sağındakilere arkadaşlar pasif metaller diyoruz. Yani soldaki bir element metal arkadaşlar sağdakine göre daha kolay elektron verip çözeltide iyon halinde kalmak ister. Sağdakiler de ise elektron alarak pasif olarak katı veya gaz olarak çözeltiden ayrılmak ister sevgili arkadaşlar. Aktif metallerimizi kanacam, kanacam galiba zengin fenere, zengin fenere diye şifreleyebiliriz arkadaşlar. Kanacam galiba zengin fenere. Cumhur Aga haksızdı. Bu yer soy metallerimiz arkadaşlar. Cumhur Aga haksızdı. Platin ve altını da soy metal olarak ne yapabiliriz? Düşünebiliriz arkadaşlar. Bir elementin yükseltgenme veya indirgenme potansiyellerine göre aktifliğini nasıl sıralarız sevgili arkadaşlar? Bunun için arkadaşlar üç tane element alalım. Lityum, çinko ve bakır olsun arkadaşlar. Şimdi aktifliklerini kıyaslayacağız. Bize ne verilmiş burada arkadaşlar? Yükseltgenme potansiyelleri verilmiş arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan aktiftir veya indirgenme potansiyeli küçük olan aktiftir deriz. Yani aktif olabilmesi için bir elementimizin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Yükseltgenme potansiyeli büyük. Yükseltgenme potansiyeli, potansiyel enerjisi büyük. Evet, veya indirgenme potansiyel enerjisi küçük olacak. Bir metalimizin daha aktif olabilmesi için bir elementimizin. Evet, dolayısıyla arkadaşlar lityum, çinko ve bakırı karşılaştırdığımızda arkadaşlar potansiyeli, yükseltgenme potansiyeli en büyük olan lityum olarak görüyoruz. Daha sonra çinko, daha sonra bakır. Aktiflik sıralamasında yani lityum büyüktür, çinko, daha sonra da bakır olarak sıralayabiliyoruz arkadaşlar. Yükseltgenmeye göre yükseltgenmesi büyük olan daha aktiftir deriz. Yine elementlerimizi indirgenme potansiyeline göre sıralarsak arkadaşlar lityum, çinko ve bakırımızı ne dedik? Yükseltgenme potansiyeli verilmişse hangisi büyükse ona bakıyoruz. Veya indirgenme potansiyeli şeklinde verilmişse arkadaşlar onlarda da indirgenme potansiyeli küçük olan aktiftir diye düşünüyoruz. İndirgenme potansiyeli eksiliği de dikkate alıyoruz. En küçük olan yine lityumdur arkadaşlar. Dolayısıyla en aktif lityumdur deriz. Daha sonra arkadaşlar eksi sıfır nokta yedi artı sıfır nokta otuz dört en küçük çinko olmuş oluyor. Daha sonra da arkadaşlar e, bakır olmuş oluyor. Yükseltgenme potansiyeline göre veya indirgenme potansiyeline göre sıraladığımızda aktifliğin değişmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeline göre yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktif, indirgenme potansiyeli daha küçük olan daha aktiftir diyoruz. Yine elementlerimizi indirgenme potansiyeline göre sıralarsak arkadaşlar lityum, çinko ve bakırımızı ne dedik? Yükseltgenme potansiyeli verilmişse hangisi büyükse ona bakıyoruz. Veya indirgenme potansiyeli şeklinde verilmişse arkadaşlar onlarda da indirgenme potansiyeli küçük olan aktiftir diye düşünüyoruz. İndirgenme potansiyeli eksiliği de dikkate alıyoruz. En küçük olan yine lityumdur arkadaşlar. Dolayısıyla en aktif lityumdur deriz. Daha sonra arkadaşlar eksi sıfır nokta yedi artı sıfır nokta otuz dört en küçük çinko olmuş oluyor. Daha sonra arkadaşlar e, bakır olmuş oluyor. Yükseltgenme potansiyeline göre veya indirgenme potansiyeline göre sıraladığımızda aktifliğin değişmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeline göre yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktif, indirgenme potansiyeli daha küçük olan daha aktiftir diyoruz. dört tane elementimizin aktiflik sıralamasını yapmamızı istiyor. Aslında bize potansiyeller verilir arkadaşlar. Ona göre sıralarız. Potansiyeller verilmezse de arkadaşlar ezberden yapmamız gerekiyor. Kanacam galiba zengin fenere. Hidrojen, Cumhur Aga, haksız, platin ve altınımız arkadaşlar. Elementlerimizi işaretlersek hidrojenimiz arkadaşlar, bakırımız, çinkomuz ve lityumumuz. Lityumumuz da buralarda bir yerde bir A ve iki A metallerimiz en aktif metallerimiz arkadaşlar. Sıraladığımızda lityum en başta, sonra çinko, sonra hidrojen, sonra bakır şeklinde sıralamamızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Aktiflikle ilgili metallerin aşınması ile ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki kapların hangisinde metal çubuğumuz aşınır diye sormuş. Bize arkadaşlar aktiflik sıralamasını soruda vermesi gerekiyor arkadaşlar. Sodyumu da buraya ekliyoruz aktiflik sıralamasına. İpucumuz şu arkadaşlar. Metal çubuğumuz çözeltimizdeki katyonumuzdan aktif mi diye soruyoruz. Aktifse aşınma gerçekleşir, tepkime olur. Çinkomuz H artıdan aktif mi? Aktifse tepkime gerçekleşir. Çinko iyon haline geçer ve çinko çubuk aşınır. Çinkomuz H artıdan aktif, tepkime gerçekleşir. Çinko çubuğumuz aşınır arkadaşlar, iyon haline geçtiği için. Gümüşümüz aşınır mı? Sodyumdan aktif mi diye bakıyoruz. Gümüşümüz, gümüşümüz, gümüşümüz sodyumdan aktif mi? Değil. Tepkime gerçekleşmez. Gümüş iyon haline geçmez. Dolayısıyla gümüş metalimiz aşınma göstermez arkadaşlar. Demir metalimiz çinkodan aktif mi? Demir metalimiz çinkodan aktif değil. Demir de iyon haline geçmez, aşınmaz, tepkime gerçekleşmez diyoruz arkadaşlar.
Metallerde aşınma ile ilgili bir soru arkadaşlar yine. Burada sorumuzun özetinde arkadaşlar katı metal kabımın metalinin aşınabilmesi için arkadaşlar daha aktif olması gerekiyor çözeltideki katyondan arkadaşlar. Aktiflik sıralamamız verilmiş. Şu soruyu kendime soruyorum o zaman. Bakır metalim, bakır metalim aşınır mı, delinir mi çinko iyonu içeren bir çözelti koyduğumda? Bakır çinkodan aktif mi? Bakır, bakır çinkodan aktif mi? Değil. O zaman burada tepkime gerçekleşmez. Kabımda aşınma, delinme olmaz. Çinko içeren bir çözeltiyi bakır kabımda saklayabilirim. Peki çinko kabımda bakır içeren, bakır iyonları içeren bir çözeltiyi saklayabilir miyim? Katıya soruyorum. Katıya aynı mantık arkadaşlar. Sen çözeltideki katyondan aktif misin? Çinko, çinko, evet, bakırdan aktif mi? Aktif. Dolayısıyla zamanla burada arkadaşlar delinme, aşınma gözlenecek çinko kapta. Dolayısıyla bakır iyonları içeren bir çözeltiyi ben çinko kabımda saklayamam arkadaşlar. Demir kabıma, katı demir kabıma soruyorum. Sen gümüşten aktif misin arkadaş? Evet, ben aktifim diyor. O zaman zamanla aşınma olacak. Demir çünkü iyon haline geçecek, oyuna katılacak ve aşınma gözlenecek, delinme olacak. Demir kabımda, demir metal kabımda gümüş iyonu içeren bir çözeltiyi saklamam doğru olmaz arkadaşlar. Tepkime çünkü gerçekleştiği için arkadaşlar. Bize X, Y, Z metali ile ilgili arkadaşlar bilgiler verilmiş. Bu bilgilerden elektron sıralamasını yapmamız isteniyor. Yani X, Y, Z arasındaki aktiflik sıralamasını bizden istiyor sevgili arkadaşlar. Birinci bilgiye baktığımızda hidrojen klorür asit çözeltisine atıldığında hidrojen gazı çıkaran yalnızca X'miş. O zaman X hidrojenden daha aktiftir derim arkadaşlar. Y ve Z hidrojenle tepkimeye girmediğine göre Y ve Z de hidrojenden pasiftir arkadaşlar. Ama Y Z mi Z Y mi onu bilemiyorum. Birinci bilgiden öğrendiğim şeyler bunlar. İkinci bilgide arkadaşlar Z metali Y ile tepkimeye girmemiş. O zaman Z Y'den aktif değil. O zaman Y Z'den daha aktif olmalıdır arkadaşlar. E, elektron verme sıralamam, yani metalik aktiflik sıralamam arkadaşlar X, H, Y, Z şeklinde olmalıdır. İkinci sorumuzda arkadaşlar elektron verme eğilimleri verilmiş X, Y, H, Z şeklinde. X, Y, Z ve H için arkadaşlar üç tane bilgi verilmiş. Hangisi doğrudur diye soruyor. Birinci bilgimizde X en aktif metaldir diyor arkadaşlar. X'imiz hidrojenin solunda, hepsinin solunda. O zaman en aktif metaldir. Doğrudur arkadaşlar. Z'nin H C L ile tepkimesinden H iki çıkar. Bu tür sorularda arkadaşlar katı olana oyundakinden aktif misin diye soruyoruz arkadaşlar. Z H'tan aktif mi? Z H'tan aktif değil. O zaman bu tepkime gerçekleşmez. Hidrojen gazı da çıkmaz arkadaşlar. Y artı iki çözeltisinde Z metali yükseltgenir diyor arkadaşlar. Y artı ikide Z'nin yükseltgenebilmesi için, oyuna katılabilmesi için Z'nin daha aktif olması lazım. Z, Z Y'den aktif mi? Değil. Dolayısıyla arkadaşlar bu da yanlış olmuş oluyor. Cevabımız A seçeneği olur. Ametallerde aktiflik denildiği zaman arkadaşlar elektron alma şeklinde düşünülmelidir. Elektron alma eğilimi fazla olan ametalimiz daha aktif ametalimizdir. Aktif olan iyon halde çözeltide kalacaktır. Pasif olan çözeltiden ayrılıp gidecektir arkadaşlar. Aktiflik sıralamamızı yedi A'yı yazarsak arkadaşlar flor, klor, brom, iyottur. Aşağıya doğru arkadaşlar. Yine aktif, en aktif olan flordur. Flor, klor, brom, iyot. Sıralamada bir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece flordan sonra oksijen sayısı fazla olan iyonlarımızın daha aktif olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki iyonlar için arkadaşlar. Buradaki iyonlar için bunlar ametalik aktiflik sıralamasıdır. Soruda bize verilir fakat bilmemiz çok daha iyi olur. Net yorumlar yapabilmemiz için arkadaşlar. Metalik aktifliği ve ametalik aktifliği beraber yazmak istersek arkadaşlar, elektron verme noktasında mesela elektron verme isteği fazla olanlar metallerdir arkadaşlar. Metallerimizi yazdık. Daha sonra arkadaşlar ametallerimizi de bu sıralamaya dahil etmek istersek ametallerimizin elektron verme isteğinin az olduğunu, yani en aktif ametalimizin elektron verme isteğinin en az olduğunu söyleyebiliriz. Yani ametalik aktifliği ters çevirip metalik aktifliğin sağına ne yapabiliriz arkadaşlar? Ekleyebiliriz. Metaller için yükseltgenme potansiyeli büyük olan veya indirgenme potansiyeli küçük olan daha aktif metaldir arkadaşlar. Bize ametalik aktiflik sıralamasını soruyor. O zaman indirgenmeden gidebilirim. Yani indirgenme potansiyeli büyük olan daha aktif ametaldir diyebiliriz arkadaşlar. Baktığımda arkadaşlar en büyük olan Z'nin potansiyelini görüyorum. Dolayısıyla Z sonra Y sonra X şeklinde arkadaşlar sıralıyorum. Z, Y, X şeklinde ametalik yani elektron alma sıralamasını yapıyorum arkadaşlar. Evet, ametalik aktiflikle ilgili bir soru sevgili arkadaşlar. Tepkimemiz verilmiş. Yukarıdaki tepkime oda koşullarında kendiliğinden gerçekleşiyor. X yükseltgenmiştir diyor. H Y'deki Y indirgen maddedir diyor. X'in elektron alma eğilimi Y'den fazladır diyor arkadaşlar. X, Y ve H'ın arkadaşlar yükseltgenme indirgenme durumlarına bakalım. X sıfırdan nereye gitmiş arkadaşlar? X eksi bire gitmiş. Y'miz eksi birden arkadaşlar. Y'miz eksi birden sıfıra gitmiş. Hidrojende bir değişiklik yok arkadaşlar. Hidrojende bir değişiklik yok.
Sevgili arkadaşlar, o zaman birinci bilgiye bakıyoruz. X yükseltgenmiş mi? Sıfırdan eksi bire gitmiş. Hayır, X indirgenmiştir. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. İkinciye bakıyoruz. H Y'deki Y indirgen maddedir. H Y'deki Y, H Y'deki Y ne yapmışlar arkadaşlar? Kendisi yükseltgenmiştir. Yükseltgenen maddeler indirgendir. Doğrudur arkadaşlar. X'in elektron alma eğilimi. Elektron alma eğilimi yani ametalik özelliği Y'den fazladır diyor. X burada Y'nin yerine geçtiği için arkadaşlar, ametal olarak Y'nin yerine geçtiği için X Y'den daha aktif ametaldir. Elektron alma eğilimi X'in Y'den fazladır deriz. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Evet, yine ametalik aktiflikle ilgili bir soru sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki hidroklorik asit bulunan kaba flor, brom ve iyot maddeleri ne yapılmış? Eklenmiş. Hangisinde pH değişir diye soruyor arkadaşlar. Üçüne de H C L'yi eklediğimde sevgili arkadaşlar hangisine tepkime olup olmayacağına bakıyorum öncelikle. Flor ametal olarak klordan aktif mi arkadaşlar? Aktiflik sıralamasını bize zaten vermiş. Flor klordan aktif. Dolayısıyla arkadaşlar hidrojen florür oluşacak ve klor gazı ne yapacak? Çıkacak arkadaşlar buradan. Sevgili arkadaşlar, hidrojen florür oluşursa hidroklorik asit yerine o zaman asitlik azalır. Asitlik azalırsa pH artar diyebilirim arkadaşlar. Burada bakıyorum. Brom, oyunda olmayan brom, oyundaki klordan aktif mi? Ametalik olarak arkadaşlar brom, brom klordan aktif mi? Değil arkadaşlar. Bu tepkime gerçekleşmez. pH değişmez arkadaşlar. pH değişmez sevgili arkadaşlar. Üçüncü bilgiye bakıyorum. İyot hidroklorik asitle tepkimeye girer mi? İyodum klordan aktif ametal mi arkadaşlar? Değil. Dolayısıyla bu tepkime de gerçekleşmez. pH değişmez diyorum. O zaman artar, değişmez, değişmez olmalıdır cevabımız arkadaşlar. Evet, redoks tepkimelerin denkleştirmesi demek indirgenme yükseltgenme tepkimelerin denkleştirmesi demek arkadaşlar. Değerlik metodunda bir tepkimedeki bütün elementlerin arkadaşlar değerlikleri üzerine yazılır. Alınan elektron, alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olması ilkesinden devam edilir. Bütün elementler eşitlenir arkadaşlar. Yarı reaksiyon yönteminde de arkadaşlar yükseltgenme ayrı yazılır, indirgenme ayrı yazılır. Yine değerlikleri üzerine yazılıp eşitlenmeye devam edilir arkadaşlar. Değerlik metodunda yukarıda da belirttiğimiz gibi sevgili arkadaşlar tüm elementlerin yükseltgenme basamakları yazıldı. Bu basamaklardan değişenler tespit edildi. Artıp veya azalanlar arkadaşlar. Daha sonra alınan elektron sayısının verilen elektron sayısına eşit olması için bu elementlerimiz uygun katsayılarla çarpıldı. Bu hayati önemli arkadaşlar. Burası yanlış olursa tüm soru yanlış olmuş olur. Önce metal arkadaşlar, sorumuzda denklemimizde metal varsa onlar denkleştirildi. Sonra hidrojen ve oksijen dışındaki ametaller ve en son hidrojen ve oksijen denkleştirilmesi yapılacaktır arkadaşlar.
Tepkimem verilmiş sevgili arkadaşlar. Klor ametalim metallerle bileşik oluştururken alması gereken okte değerini tamamlamak için alması gereken eksi değerli alır. Yani klor eksi bir değerliğini alır arkadaşlar. Bütün bileşiklerinde metallerle bileşik oluştururken. Kalay buradan arkadaşlar artı dört çıkar. Demir artı iki, demir artı üç, kalay artı iki çıkar. Değişiklik nerede olmuş? Demir artı ikiden demir artı üçe bir elektron vermiş sevgili arkadaşlar. Yine kalay artı dörtten kalay artı iki, iki elektron almış. Alınan ve verilen elektronları işlemek için arkadaşlar demirin elektronlarının başına iki, yani demir katsayılarının başına iki yazmam gerekiyor. iki tane demir olmalı ki alınan verilen elektronlar birbirine eşit olsun. Evet, demirin bulunduğu bileşiklerin başına iki yazarak tepkimemi değerlik metoduyla arkadaşlar denkleştirmiş oluyorum. Sülfürik asitin çinko ile tepkimesini değerlik metoduyla denkleştirmem benden isteniyor arkadaşlar. Hidrojen arkadaşlar bütün bileşiklerinde ametalle burada artı bir değerlik alıyor. Oksijen de eksi iki değerlik almış peroksit haricinde arkadaşlar. Dolayısıyla onların değerliklerinde değişme olmadığı için onları yazmadım. Değerlik kimle değişmiş? Kükürt ve çinko da değişmiş arkadaşlar. Onları ne yaptım? Yazdım üzerine. Artı altıdan sevgili arkadaşlar artı altıya burada bir değişiklik yok. Burada işim yok. Artı altıdan eksi ikiye gitmiş. sekiz tane elektron almış arkadaşlar. Evet, burasıyla ilgileniyorum. Çinko sıfırdan arkadaşlar artı ikiye gitmiş. Dolayısıyla iki elektron vermiş. Burasıyla da ilgileniyorum. Alınan elektronu verilen elektrona eşlemek için arkadaşlar burayı ne yapıyorum? dört ile çarpıyorum sevgili arkadaşlar. Ee, alınan elektronu verilen elektrona eşlediğimde aslında yükseltgenme ve indirgenmeye katılanlarda eşlemiş oluyorum. Bu sekizin gittiği yerdekileri katsayılarına bir yazıyorum arkadaşlar. Bunların katsayıları bir. Çinkoların başına da ne yazdım arkadaşlar? dört yazdım. Sevgili arkadaşlar, biz şu anda yükseltgenme ve indirgenmeye katılanları eşledik. Fakat baktığımızda burada yükseltgenme ve indirgenmeye katılmayan dört tane daha kükürt olduğunu görüyoruz. Yani bir tane yükseltgenme indirgenmeye katılan kükürdüm var. dört tane de yükseltgenme indirgenmeye katılmayan kükürdüm var. O zaman ürünlerde toplam beş tane kükürdüm olduğu için girenlerde de toplam beş tane kükürdüm olması için arkadaşlar bu yazdığım biri beş ile ne yapıyorum? Değiştiriyorum arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar hidrojen sayısına bakıyorum. Buradaki hidrojen sayım arkadaşlar, hidrojen sayım ondur. Ürünlere baktığım zaman sevgili arkadaşlar iki tane hidrojenimin burada olduğunu görüyorum. Dolayısıyla suyumun katsayısını kaç yazmalıyım ki sekiz hidrojen olmalı arkadaşlar. Suyumun da başına dört yazarak tepkimemi denkleştirmiş oluyorum değerlik metoduyla sevgili arkadaşlar.